Merhaba arkadaşlar, ben Sinan Dursun. Bugün portföyümüze yeni gelmiş olan bir gayrimenkulün detaylı sunum videosunu sizinle paylaşacağım. Bu gayrimenkulümüz İstanbul Kartal Soğanlık Yenimahalle'de. Ee, yeri ve lokasyonu çok muazzam bir yerde. Metro güzergahlarına yürüme mesafesinde. Şöyle bir geniş ana merdiven alanımız var. Asansörümüz var. Katta iki daire. Girişte kocaman boydan bir dolabımız var efendim bu şekilde. Dairemiz üç artı bir. yüz yirmi beş metrekare brüt alandan oluşuyor. Geniş kullanışlı bir dairedir. Görüntülü görüşme sistemi var. Bu daire yaklaşık on beş on altı yıllık bir daire. İskanlı kat mülkiyetli bir dairedir. Ee, tamamen mimarisi geniş, kullanışlı, arsa payı yüksek. Açık otopark alanımız var. Her daireye yeterli sayıda bir araçlık alanımız var efendim. Hemen şöyle salondan önce salonu gösterelim. Salonumuz çok şık ve tarz bir salon. Metrekaresi yaklaşık yirmi yedi yirmi sekiz metrekare bir e, alanı var. Kutu gibi bir salon. Bir tane Fransız camımız var. Bir tane de normal camımız var. Kombi sistem efendim bu daire. <clears throat> Dairenin tavanlarında kara sıva var. Alçı yapılmamış. Bu da dairenin nefes alıp vermesini sağlayan bir e, sistemdir. Gayet geniş, kullanışlı. Dikkat ederseniz eşyalar gayet tarz olmuş. Bir oturma grubu, masa sandalye ve T V ünitesi rahat bir şekilde sığar. Böyle Fransız camımız var burada. <clears throat> Şöyle hemen salonun yanında bir tane de yatak odası dediğimiz, aslında misafir odası ama şu anda ev ha-, halkı kalabalık olduğu için yatak odası olarak kullanıyorlar orayı. Gördüğünüz gibi misafir odasına bile en büyük yatak ve dolap, şifonyer rahat bir şekilde sığmış. Hatta boş alanlar bile mevcut. Şöyle. <clears throat> Koridordaki vestiyerimiz çok büyük. İsterseniz kendinize göre bir takım, e, değişiklikler yapılabilir. Bu şekilde efendim. L bir koridoru var. Hemen burada girişte ufak V C dediğimiz bir alan var. Burayı şu anda ardiye olarak kullanıyorlar. Alaturka dediğimiz bir tuvalet. Hemen banyomuzu gösteriyorum. Banyomuz, çamaşır makinemiz burada. Burada kurutma makinesi kullanmıyorlar efendim. Ee, jacuzzi'li bir duşakabinimiz var. Bu şekilde. Klozetimiz gayet güzel bir yerde. Havalandırma sistemi, seramikleri falan güzel. Dilerseniz burada banyoda kendinize göre bir takım tasarımlar yapılabilir. <laughs> Evin içinde kedimiz var bu arada. Şöyle burası en ufak odası efendim. Çocuk odası dediğimiz alan. Çocuk odasında bile gayet yeterlice bir tane genç rahat bir şekilde kullanabiliyor. Dolabımız, çalışma masamız, kitaplığımız, tek kişilik bazamız.
Böyle efendim. Rahat bir şekilde bir kişi yaşayabiliyor burada. Metrekaresi mimarisi çok iyi. Ee, hemen büyük ana yatak odasına giriyorum. Yatak odamız da çok büyük. Dediğim gibi ev hal ev halkı kalabalık bir aile olduğu için e, dolap sayısı çok fazla. Bu şekilde efendim. Şöyle elimden geldiğince göstermeye çalışıyorum. Yaklaşık on yedi on sekiz metrekare bir yatak odası var burada. Ee, gayet mimarisi geniş. Öyle girintili çıkıntılı değil. Dikkat ederseniz kolon ve perde kirişler bayağı bir sağlam yapılmış bir bina. Ee, tamamen perde sistemli ve kiriş sistemli. Bu şekilde koridoru da gösteriyorum efendim. Kapılarımız Amerikan panel kapı. Yani bir boya badana yapılabilir, kullanılabilir. Hemen buradan bir koridora geçiyorum. Ee, koridorumuz gayet güzel, şık. Burada bu daireden keyif alabilirsiniz. Burası da mutfağımız efendim. Şimdi mutfağımızı göstereceğim. Mutfak çok güzel ve keyifli bir mutfak. Mutfağımız hemen böyle L şeklinde dönüyor efendim. Böyle göstereyim size. Tezgahımız mermerdir. Ankastre serisi var efendim burada. Şöyle gayet geniş ve kullanışlı bir mutfağı var. Yaklaşık on beş on altı metrekare bir mutfak diyebilirim. Burada yine kombi odası dediğimiz kombinin olduğu yer var. Ufak bir dolap. Şöyle hemen gösteriyorum. Çok kullanışlı bir mutfağı var. Keyif alacaksınız. Mutfağında çok güzel bir balkonumuz var. Balkonda böyle kuşlarımız, muhabbet kuşlarımız, güvercinler. Böyle iki üç kişi rahat bir şekilde oturabilir burada. Cam balkonla kapatılmış efendim. Kombi sistemli dediğim gibi. Ufak tefek dolaplar var. Kurutma makinesini de buraya koymuşlar zaten. Böyle dediğim gibi bu dairemiz iskanlı kat mülkiyetli, krediye uygun bir dairedir. Bu daire Soğanlık Yeni Mahalle'deki İstanbul Kartal Soğanlık Yeni Mahalle'de hemen Soğanlık metrosuna beş dakika yürüme mesafesinde. Ee, burayı bilen bilir zaten, lokasyon anlamında çok iyi. Soğanlık Mahalle, Soğanlık Yeni Mahalle Mahalle Muhtarlığı'nın hemen arka kısmında kalıyor. Ee, E beş metroya çok yakın, TEM bağlantı yoluna çok yakın. Sahile hemen beş on dakika ara, e, araçla e, ulaşabilirsiniz. TEM'e bağlantısı çok rahat. Ee, bu gayrimenkulle alakalı bütün detayları e, aşağıda açıklayacak açıklama bölümüne yazacağım. E, detaylı bir şekilde bilgi almak isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz. Ben Sinan Dursun. İyi seyirler efendim.